Heh, alo.
Kocan yanında değil mi senin? Sen niye arıyorsun beni?
Yok abi, onu su almaya yolladım da. Şimdi bir sana haber vereyim dedim o yokken. Havaalanına gidiyoruz şu an. Benden habersiz bir balayı planı yapmış. Ve süre burada olmayacağız yani, haberin olsun.
Güzel. Kocan ekmeğimize yağ sürdü desene. Senin için sahneye hazırlayacak. Sen de döndüğünde astrolist gibi sahneye çıkacaksın. Sevdim bunu. Muhtemelen ikinizin de telefonu kapalı olur. Size şimdiden iyi eğlenceler.
Ne iş çeviriyorsun sen Sıla'yla?
Ne Sıla'sı ya? Hayal mi görüyorsun sen?
Beni götürdüğün o evde de Sıla vardı. Sesini duydum. O gece de Sıla'yla konuşuyordun. Hançer'i görmeye geldi diye yalan söyledin. Şimdi de onunla konuşuyordun.
Canım benim. İyi misin sen? Nereden aklına geliyor böyle saçmalıklar? İlaç falan mı kullanıyorsun sen?
Ne ilacı? Ben ilaç falan kullanmıyorum.
Bence kullanman gerek. Hatta Beyza gibi bir kliniğe yatsan iyi olur senin için.
Metin sen ne diyorsun?
Senin için söylüyorum ben. Baksana olur olmadık şeyler kafanda kuruyorsun. Kızımın böyle bir anneyle büyümesine asla izin veremem. Buradan baktığında yardıma ihtiyacım var gibi görünüyor.
Hayır, hayır aklım başımda benim.
O zaman bunu bana ispat et ve aklı başında bir kadın gibi davran. Yoksa sana müdahale etmek zorunda kalırım. Cevap ver, iyi misin? Senin için endişeleniyorum.
Artık bana yazma. Metin çok tehlikeli biri. Sana zarar verebilir.
Demek söz dinlemeyeceksin karıcığım. İlla başıma iş açacağım diyorsun. Öyle olsun bakalım.
Hemen buluşmamız lazım. Metin hakkında bilmen gerekenler var.
Senin bir anneannen varmış. Biliyor musun oğlum? Ben de yeni öğrendim. Bizi görmek istiyor. Ama ben onu görmek istiyor muyum bilmiyorum. Sen ister miydin onunla tanışmayı?
Ah be karıcığım. Bunu yapmayacaktın işte. Ah be karıcığım. Bunu yapmayacaktın işte. Her kapandan kurtuldun. Sonuncusunda elime düştün.
Neredesin?
Buradayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.